Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir haftanın ilk işlem gününde yeni video yorumuyla yine birlikteyiz. Özellikle e, jeopolitik gerginlikler ve ekonomik gelişmeler e, bugünlerde e, fiyatlara yön veriyor. Bu nedenle de altın fiyatına hangi gelişmeler yön verecek şeklinde bir başlıkla altın fiyatını incelemeye ve aynı zamanda da diğer yatırım araçlarında neler olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Özellikle geçen hafta itibariyle bir videoyla e, yetinmiştik e, kısa bir tatil nedeniyle. Bu hafta yine Perşembe günü birlikte olacağız. Özellikle geçen haftayı değerlendirecek olursak geçen hafta iki önemli gelişme oldu biliyorsunuz. Birincisi e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın e, yılın dördüncü enflasyon raporunu açıkladı e, ve Gaye Erkan e, basın toplantısında sorulara cevap verdi. Diğer taraftan Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı vardı ve burada da e, Başkan Jerome Powell e, şahince açıklamalardan sonra yine basın toplantısında daha güvercin açıklamalar yaptı. Bu da altın fiyatlarını dalgalandırdı. Diğer taraftan yine Cuma günü tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Bu açıklanan tarım dışı istihdam verisi bundan sonraki toplantıda faiz artırımını çok fazla gerektirmeyeceği anlamına gelen bir gelişimle açıklanmış oldu. Çünkü ekonomide bir soğuma sürecine girildiği görülüyor Amerika'da. O bakımdan faiz artırımları daha sınırlı olacak veya biraz daha ötelenecek gibi görünüyor. Diğer taraftan faiz indirimleri de e, Haziran'dan Mayıs'a çekilmiş gibi Amerika'da bir durum söz konusu. Tabii bu arada Avrupa'dan gelen ekonomik veriler, yine Çin'den gelen ekonomik veriler bu haftada yine gündemimizde olacak. İçeride çok fazla bir ekonomik veri e, söz konusu değil ama jeopolitik ve e, siyasi gelişmeler daha çok dikkatle izlenecek. Özellikle dün itibariyle, dün gece itibariyle Amerikan Dışişleri Bakanı Bill Clinton'ın e, özellikle Türkiye ziyareti e, Orta Doğu'daki E, jeopolitik gerginlik konusunda önemli. E, bu tabii yakından izlenecek. Diğer taraftan bilanço döneminin artık sonuna geliyoruz. Önümüzdeki Perşembe günü sonuçlanacak üçüncü çeyrek bilanço dönemi borsada. Bu, no, bu noktada da bir taraftan ekonomik gelişmeler ve işte bu jeopolitik e, ekonomik gelişmeler, yani bilançoların e, olumlu veya olumsuz gelmesi şirket bazında, bunlar borsayı etkiliyor. Diğer taraftan da jeopolitik gerginlikler de tabii bölgemizde yine borsa için önemli e, bir e, gelişme oluyor. E, Bu nedenle e, tabii yine Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan'ın açıklamalarından bundan sonra faiz artırımlarının da yine devam edeceği ve enflasyonla ilgili hedef verilmemesi nedeniyle burada bir miktar e, her ne kadar açıklamalarda sorulara cevap verilse de burada bir miktar belirsizliğin olduğunu görüyoruz. Bunun da gerekçesi özellikle Merkez Bankası'nın hem e, başkanı hem de başkan yardımcısının oldukça donanımlı ve attıkları adımların olumlu olmasına rağmen hala ellerinin bir siyasi bağlantıda olduğu dış piyasalardan Türkiye bakış açısında önemli olduğunu görüyoruz. Aslında iki bin bir yılında alınan kararla veyahut da çıkarılan yasayla Merkez Bankası başkanlarının, başkanlarının beş senelik bir süreçte değiştirilmesi söz konusuydu. Sonra bu değiştirildi ve dolayısıyla işte Naci Ağbal'dan sonra da sıkça altı ayda bir veya üç ayda bir Merkez Bankası başkanlarının değiştiğini ve bu da Merkez Bankası'na olan güvenin sarsıldığını görmüştük. Şimdi bu hala devam ediyor. Bu konuda söylemler şöyle: tekrar meclisten bir yasa çıkartılsın. Sadece Cumhurbaşkanı'nın emriyle veya talimatıyla Merkez Bankası başkanları değişmek yerine Merkez Bankası başkanları e, yine beş yıllık süreçte e, görevlerini tamamladıklarında e, tekrar değişiklik yapılsın e, şeklinde öneriler var. Bu da Merkez Bankası olan güveni artıracağı e, dile getiriliyor ve de doğru tabii ki. E, bu nedenle e, Merkez Bankası'nın uygulamaları, faiz uygulamaları veya işte regülasyonları düzeltme şeklindeki uygulamaları yerinde ve doğru ve piyasalar tarafından da tasvip edilen bir görünüm. Ama yine de e, işte bu e, faiz artırımlarını e, daha ne kadar daha devam edecek, reel e, faiz getirisi elde edilinceye kadar bu yükseliş devam edecek mi? Bu soruların cevabını e, vermek e, biraz daha zor. Çünkü e, bir Naci Ağbal sendromu hala piyasaların e, o da yani gündeminde veyahut da e, hatırında. O bakımdan e, buradan bir çekince oluşuyor. Hatta e, Sayın Gaye Erkan yaptığı açıklamada bizim bu çalışmalarımızı siyasi olarak da destek veya hükümet tarafından da destek verilmesi gerekir şeklinde bir açıklama yaptı. Bunlar önemli. E, biliyorsunuz e, işte daha önce de beş yüz baz puanlık bir faiz artırımı yapılmıştı. Bundan sonraki süreçte de sene sonuna kadar belki iki yüz elli iki yüz elli iki defa daha faiz artırımı yap- yapılması beklentisi söz konusu ve politika faizinin de yüzde kırklara getirilmesi beklentisi söz konusu. Ama yine de e, son yapılan açıklamada özellikle de dördüncü enflasyon raporunda e, bazı değişiklikler yapıldı. Sene sonu enflasyon beklentisi yüzde altmış beşe revize edildi ve iki bin yirmi dört sonu itibariyle yüzde otuz üçlerden yüzde otuz altılara revize edildi. Dolayısıyla enflasyonda e, bu yükselişin devam edeceği görüntüsü var. Hatta deniliyor ki işte Mayıs ayına kadar e, enflasyonda yükseliş olacak. Daha sonra düşüş trendine girecek belli diye söyleniyor. Ama tabii bunlar hem hepsi tahmin. Önümüzdeki dönemde bölgemizdeki jeopolitik gerginlikler, dünyadaki ekonomik gelişmeler neyi ifade edecek? Petrol fiyatlarının yükselişi devam edecek mi? Bu devam ederse bizim gibi petrol ithal eden ülkelerin e, enflasyonuna ne oranda yansıyacak ve dünya enflasyonunun Türkiye'ye yansımaları ne olacak? Bunların cevabını vermek şu anda zor. Sadece tahminler şeklinde e, yapılıyor. Diğer taraftan altın fiyatına bakacak olursak e, özellikle diğer tarafta şeye de bakalım, pariteye de bakalım önce. Paritede de işte bu açıklamalar sonrasında doların zaman zaman e, küçük çaplı e, güçlü seyrini sürdürdüğünü ama Avrupa'dan gelen ekonomik verilerle zaman zaman düzeltmeler yaptığını ve e, özellikle dolar endeksinin yüz beşleri geçemediğini ve e, şu anda da yüz dört nokta altmış seviyelerinde olduğunu da e, görüyoruz. Diğer taraftan Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde de tekrar bir geri çekilme e, söz konusu oldu. Orada da e, zaman zaman yükselişler olsa bile bunun çok kalıcı olmadığı da e, görünüyor. E, dolayısıyla e, F E D toplantısından gelen sonuç itibariyle e, önümüzdeki dönemde belki sene sonuna kadar e, bir faiz artırımı yapılmayabilir gibi görünüyor. Ocak ayında da e, belki on puanlık, e, on baz puanlık bir faiz artırımı, sonra veya on beş baz puanlık bir faiz artırımı, sonra da on puanlık bir faiz artırımıyla e, devam edecek gibi de görünüyor. Burada da tamamıyla Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın piyasaları e, sözlü yönlendirmelerle bu noktaya getirdiğini ve çok başarılı olduğunu da görüyoruz. Darısı da bizim e, Merkez Bankası e, Başkanımız da e, inşallah o da e, özellikle piyasalarla daha yakın ilişki kurarak, daha yakın açıklamalar yaparak, örneğin e, daha önceki Merkez Bankası başkanlarında özellikle de bu hükümetin ilk kurulduğu yıllarda daha ziyade işte iş adamlarıyla, iş adamları dernekleriyle sık sık aylık toplantılar yapılıp e, burada da e, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları e, piyasalara güven veriyordu. Bunun tekrarlanmasında fayda var diye de düşünüyorum. Buradan da bu notu düşmüş olayım. E, altın fiyatına bakacak olursak altın bir süreden beri ekonomik gelişmelere daha çok duyarlıydı ama e, şimdi jeopolitik gerginliklere e, duyarlı bir seyir izlediğini gözlüyoruz. Bu noktada işte e, Amerikan Dışişleri Bakanı'nın e, bu bölgedeki gezileri ve Türkiye'de uğraş, uğramış olması acaba bir ateşkes nasıl başlar, nasıl olur, bunları dile getiriyor.
düşündürüyor. Dolayısıyla burada bu jeopolitik gerginlikle yükselen altının acaba bu jeopolitik gerginlik geçince bir miktar geriler mi veya düşüşe tekrar başlar mı soruları soruluyor. Ama genele baktığınız zaman emtialar arasında özellikle altının güvenli liman özelliği böyle jeopolitik gerginliklerde önemli bir rol oynuyor ve daha önceki savaşlara bakıldığında da altının genellikle yatırımcısını koruduğu ve doğru pozisyonlar alındığında da tasarruflarda değer artışı sağladığı da biliniyor. Örneğin geçmişe birazcık göz atacak olursak, evet biraz zamanınızı alacağım ama şöyle özetlemek istiyorum. Önümdeki dokümandan bunları size yansıtmak istedim. Savaşın başladığı günlerdeki altın fiyatı ile savaşın sonlandığı günlerdeki altın fiyatını özellikle bin dokuz yüz doksandaki Körfez Savaşı sırasında altının savaş başladığındaki fiyatı ons bazında üç yüz yetmiş yedi kırk beş iken savaş sonuçlandığında üç yüz altmış altı nokta yirmi, yani yüzde ikilik, yüzde üçlük bir geri çekilme söz konusu olmuş. Ama hepsi böyle değil. Diğerlerini de sıralamak isterim. Özellikle Hırvatistan Savaşı'nda ise ve otuz bir üç yani otuz bir Mart bin dokuz yüz doksanda başlayıp on üç Aralık bin dokuz yüz doksan beşte beş yıl süren bir savaş sırasında altının ilk başlangıçta savaş başladığında üç yüz elli dokuz dolardan sonra sonuçlandığında da üç yüz seksen yedi dolar seviyesine yükseldiğini ve yüzde sekizlik yaklaşık bir yükseliş olduğunu burada da görüyoruz dokümandan. Diğer taraftan yine Bosna Savaşı sırasında ki o da altı Nisan bin dokuz yüz doksan ikide başlayıp on dört Aralık bin dokuz yüz doksan beşte sona eren bir savaş ve üç yüz kırk dolar on seviyelerinden başlamış ve savaş sonuçlarında da üç yüz seksen altı dolar on seviyelerinden yüzde on üç buçukluk bir yükselişle tamamlanmış. Kosova Savaşı sırasında yine yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz ile on bir Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz tarihler arasında yaşanan bu savaş sırasında da altının e, e, özellikle iki yüz doksan dokuz e, hatta üç yüz dolarlar seviyesinden e, savaş bittiğinde iki yüz seksen altı dolar on seviyelerine gerilediğini gözlüyoruz. Devam ediyorum. E, yine e, Kongo Savaşı sırasında e, orada da e, hatta ondan önce de NATO'nun e, Yugoslavya saldırısı sırasında yirmi dört Mart bin dokuz yüz doksan dokuz ve on Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz, yani bu kısa sürede iki yüz seksen dört dolara kadar yükselip sonra iki yüz elli sekiz dolara kadar gerilediği ve yüzde dokuzluk bir geri çekilme olduğunu da görüyoruz.
Diğer taraftan Kongo Savaşı'nda yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan altıda başlamış ve on altı Nisan bin dokuz yüz doksan yedide sona ermiş. Orada da üç yüz seksen iki dolardan başlayan altının ons fiyatının üç yüz kırk bir dolara gerilediğini, yüzde onluk bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan Rus-Çeçen Savaşı sırasında da yine on bir Aralık, on bir Kasım bin dokuz yüz doksan altı, otuz bir Haziran bin dokuz yüz doksan altı sırasında da üç yüz yetmiş yedi üç yüz yetmiş sekiz dolarlardan savaş başladığında altın onsu işlem görürken sonuçlandığında üç yüz seksen bir dolar seviyesine, yani yüzde birlik bir yükselişle tamamlanmış. Diğer taraftan A B D e, Afganistan Savaşı, bu da önemli. yedi Eylül iki bin birde başlamış, otuz e, Temmuz iki bin yirmi birde e, sona ermiş. Bu savaş e, sırasında da iki yüz yetmiş üç dolarlardan altın onsunun bin sekiz yüz on üç dolarlara kadar yükseldiğini ve yüzde beş yüz altmış üç dolarlık bir e, fiyat yükselişi on yıl içinde olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan bölgemize yakın A B D-Irak Savaşı'nda ise yine yirmi Mart iki bin üçte başlayıp on dokuz Aralık iki bin on birde biten bu savaşta da üç yüz otuz iki dolar on seviyelerinden başlayan altının yine bin beş yüz doksan dört dolarla sonuçlandığını ve yüzde üç yüz seksenlik bir fiyat artışı olduğunu da e, görüyoruz. Rusya Savaşı'nın, Rusya'nın Kırım'ı ilhakı sırasında ise yine yirmi Şubat iki bin on dörtten on dokuz Mart iki bin on dört yılları arasındaki bu kısa süredeki savaşta bin üç yüz yirmi iki bin üç yüz yirmi üç dolardan başlayan altın onsunun yüzde yirmi birlik bir artışla, hatta yüzde yirmi ikilik bir artışla bin altı yüz on üç dolarlarda sonuçlandığını görüyoruz. Şimdi ise geçtiğimiz işte bir ay öncesinde altın bin sekiz yüz on dolarlara kadar geriledikten sonra geçtiğimiz hafta iki bin dolarlara kadar yükselen bir altın fiyatı gördük. Dolayısıyla jeopolitik gerginlikler altın için daha etkileyici ve yön verici olmaya devam ediyor. Ekonomik gelişmeler olarak baktığımızda özellikle bir süreden beri Amerikan Merkez Bankası'nın faiz baskısı altın üzerinde etkiliydi. Daha önceki yorumlarda da sıkça dile getirdiğim gibi masada enflasyon dosyası ve jeopolitik gerginlik dosyası olmasına rağmen faiz baskısı altını özellikle daha çok baskılamıştı. Biraz önce de söylediğim gibi işte bin sekiz yüz on dolarlara kadar bu baskıyla gerileyen altının ve sözlü yönlendirmeyle, Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın sözlü yönlendirmesiyle bundan sonraki toplantıda faiz artırımı olacak mı olmayacak mı belirsizliği nedeniyle bu faiz baskısı altın üzerinde etkili olmaya devam etti. Ve bin sekiz yüz on dolarlara kadar geriledikten sonra işte bir ay önce başlayan Filistin-İsrail Savaşı sırasında da geçtiğimiz hafta iki bin, daha önce iki bin altı dolara kadar yükselmişti. Geçen hafta da yine e, özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı sonrasında iki bin dolarlara kadar yükseldi. Şimdi Özellikle bu hafta itibariyle dediğim gibi çok fazla bir ekonomik gelişme yok ama yine jeopolitik gerginlikler ve İsrail'in Filistin'e zalimce saldırısı ve e, hakikaten de e, sivillere yaptığı bu zulüm e, oradaki jeopolitik gerginlikleri oldukça e, artırdığından altın fiyatı bundan besleniyor ve bin dokuz yüz seksen beş dolar ons seviyeleri oldukça önemli. Bu seviyenin kırılması biraz zor görünüyor ama e, savaş bitmiş olsa bile e, bundan böyle jeopolitik gerginliklerin etkisi azalsa da e, kısacası Ee, ekonomik verilere baktığımız zaman Amerika'da faiz artırımlarının sonuna gelinmiş olması ve bundan sonra da iki bin yirmi dörtte faiz indirimlerine geçilecek olması nedeniyle altın bu faiz baskısından kurtularak e, muhtemelen daha yüksek seviyelere gelecek. Bu e, çerçevede görüş veren e, yine dışarıdaki banka yorumcularından açıklamalar var. Örneğin Commerzbank e, yetkilisi e, diyor ki altın iki bin yirmi dörtte iki bin yüz dolarları e, görecek. E, çünkü e, yılın ikinci yarısında Amerikan Merkez Bankası'ndan ve belki de Avrupa Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi söz konusu olabilir. E, bu da altının e, bir miktar daha yükselmesinde etkili olacak. Çünkü bir süreden beri merkez bankaları e, altın fiyatları düşüyor olmasına rağmen sürekli rezerv çeşitlendirmesi çerçevesinde altın alımlarını sürdürmüştü ve sürdürmeye de devam ediyor. O bakımdan önümüzdeki dönemde para birimlerine olan güvenin biraz daha azalması çerçevesinde faiz getirisinin de zayıf olması nedeniyle bir miktar altına yönelme söz konusu. Tabii yatırım araçları arasında sadece altın yok. Aynı zamanda altının sadece fiziki talebi söz konusu değil. Fonlarda da e, talepler var. Örneğin e, bu şekildeki fonların, e, altına dayalı fonların e, yirmi tanesinden on dokuz tanesi e, yatırımcısına e, para kazandırmış. E, dolayısıyla altın ağırlıklı olan e, bu fonlarda da e, getirilerin bu dönemde iyi olduğunu ve iyi olmaya devam edeceği görüntüsü de söz konusu. Geçen hafta itibariyle altın e, haftayı bir miktar yükselişle kapattı. Özellikle e, iç piyasa itibariyle de altında e, yukarı yönlü seyir izlendi. yüzde bir nokta dörtlük değer kazanırken hisse senedinde de yüzde sıfır virgül birlik bir değer kaybı oldu. Hisse senedindeki gerilemenin e, gerekçesi de özellikle e, bilanço döneminin sonuna gelinmiş olması ve bölgemizdeki jeopolitik gerginliğin bir miktar tedirginlik oluşturmasından da kaynaklanıyor. İçeride altın fiyatına dönecek olursak, içeride de altın dolar T L'nin de bir miktar e, yükselmesiyle beraber aylık bazda işte dediğim gibi e, faizler yüzde üç buçuk e, aylık bazda e, oluşuyor. Yüzde kırk beşe baktığınız zaman bu yüzde üç buçukluk e, faiz oranındaki artış aynı zamanda e, döviz fiyatına da yansıyor. Yani Merkez Bankası dövizde fiyat istikrarını korurken biraz da faiz artırımı kadar artırılmasına da müsaade ediyor gibi görünüyor. Bu çerçevede e, İşte bu hafta itibariyle doların yirmi sekiz nokta elli T L seviyelerine doğru yaklaştığını görüyoruz. Bu da yirmi dört ayar altının gram fiyatının bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış T L seviyelerinden işlem gördüğünü görüyoruz. Burada bir ayrıntı söylemek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde e, altın ithalatının işte e, sınırlandırılması veya kota konulması nedeniyle iki bin dört yüz dolarlara kadar altının dış piyasa fiyatı ile iç piyasa fiyatı arasında kilogram bazında iki bin dört yüz dolarlara kadar ulaşmışken şimdilerde bu farkın bin beş yüz bin iki yüz elli dolarlara kadar gerilediğini görüyoruz ve o nedenle altın bin dokuz yüz T L seviyelerinden değil bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış T L seviyelerinden işlem görüyor. Her an bu e, fark artabilir tekrar talep olursa. O zaman e, altın e, bu e, hafif e, daha zayıf yükselişini iç piyasada daha hızlıya dönüştürebilir. Beklentiler bin sekiz yüz elli aşıldığı sürece bin dokuz yüz T L seviyelerinde görebiliriz. Altının onsunda da dediğim gibi özellikle bin dokuz yüz seksen beş dolar ons seviyeleri oldukça önemli. Buradan küçük çaplı gerilemelerde bin dokuz yüz yetmiş dolarlar seviyelerini görebiliriz. Ama yükselişlerde de iki bin beş, iki bin yedi hatta iki bin altı dolar ons seviyeleri geçtiğimiz günlerde gördüğüm seviyeler. Burası geçilirse artık bundan sonra e, muhtemelen iki bin doların üzerindeki seviyeleri tekrar yeni yeni test etmeler de söz konusu olabilir. Burada dediğim gibi jeopolitik gerginlik altın fiyatının yönü üzerinde daha da etkili olacaktır e, diye ifade etmek istiyorum. Biraz uzattım ama e, faydalı bilgiler diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Her zaman dediğim gibi altını, e, yatırımlarınızı sadece altını değil, portföylerinizde yüzde kırk altın bulundurulabilir. Bilanço döneminde iyi e, bilanço getirmiş olan, karlı bilançoları olan hisselere yine uzmanlara sormak suretiyle hisse senedinde de pozisyon alınabilir. Son dönemde halka arzlarda çok yoğun talepler söz konusuydu. Ama yeni e, gençler, Z kuşağı deniliyor. Bunlar çok hız, kısa sürede para kazanma amaçlı e, işlemler yaptıkları için onlar bilançoya veya e, efendim şirketin hangisi olduğunu, e, halka açılanın ne iş yaptığını bakmaksızın halka arzlardan alıp hemen birkaç e, yükseliş yaptıktan sonra günlük e, işte veyahut da aylık e, kazançlarını elde etmek için böyle bir e, eğilim içindeler. O bakımdan aslında bu alsatlar biraz daha bugünlerde e, jeopolitik gerginliğin de etkisiyle e, sınırlanmış durumda. E, orta ve uzun vadeli düşündüğünüzde yine portföylerde yüzde otuz e, hisse senedi bulundurulması doğru olabilir. E, faizler de reel getiri olarak düşük olsa bile yani, yani şu anda yine de yüzde kırkların üzerinde bir faiz var. T L olarak kalırsa da bir miktar faizde de kısa süreli kalınabilir. Çünkü e, yeni gelişmeler yeni alım fırsatı da yaratabilir. O bakımdan elinizdeki nakitin hepsini bir yatırım aracına veya birkaç yatırım aracına yatırmaktan ziyade bir miktar likit kalmakta da fayda var. Bunun da oranı yüzde beş, yüzde on gibi olabilir. E, tabii e, Eurobondlar da yine dövizdeki fiyatının yükselişini de beraberinde e, getirdiğinden Eurobond tercihi de yapılabilir. Bunun da yüzde on civarında olması daha doğru. Böyle bir portföy orta ve uzun vadeli yatırımcılarına getiri sağlayacaktır diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı ve barış dolu günler diliyorum. Perşembe günkü yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın.